Evet değerli takipçilerim, bugün Büyükçekmece'deki Atatürk, Büyükçekmece Atatürk evine geldik.
E, kapasitemiz dolacak da ben şu sayıya bir bakayım size.
Ee, burayı turla gezebiliyoruz.
E, bir, bir saniye bekleteceğim sizi.
Şimdi tur rehberimiz bizi gezdirecek.
Alacağım sizi buradan.
Biz de bu şekilde sizinle beraber gezmiş olacağız.
Merak etmeyin. Sadece ben şuradan siz böyle gelin, ben bir kapıyı açayım.
Şimdilik videoyu durduruyorum. Başladığı zaman devam edeceğim.
Bulunduğumuz müze Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Selanik'te doğup büyüdüğü evinin birebir ölçülerde yapılmış bir benzeridir. Selanik'te bulunan ana evinden ve Türkiye'nin on dokuz farklı yerinde bulunan benzer müzelerden farklı olarak müzemizde dijital gösterimlerin, dijital hologramların olduğu yeni nesil çağdaş bir müzedir. Özellikle bu katta sizlere daha çok Gazi'nin fikirlerini, ülküsünü, ideallerini göstermek istedik. Hemen karşımızdaki ekranda birazdan yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal'in yapmış olduğu konuşmayı başlatıyorum.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azımsatmıyoruz. Fakat yaptıklarımızı da kayıp veremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyetinin üstüne çıkaracağız. Büyük Türk milleti on beş yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerini işittim.
Üçte alacağım sizi.
Bahtiyarım ki bu sözlerinin hiçbirinde Milletinin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki ülkeye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Ati'nin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramı daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Burada Cumhuriyet'in onuncu yılında yapmış olduğu konuşmayı dinledik. Bir üst kattan devam edeceğiz. Yukarı çıkarken tek ricam şurada bulunan lambaya çarpmamanız.
Gel oğlum.
Atatürk'ün e, Selanik'teki evinin birebir kopyasıymış, anladın mı? Ölçüleri de aynı.
Cama basmadan önünüzdekini takip ederek yürüyebilirsiniz. Sayması fazla, hepimiz sığacağız diye düşünüyorum. İlerlerseniz arkadakiler de rahatlıkla gelebilir.
Bak, abi anlatacak şimdi. Dinleyelim abi. Tamam mı? Ne olduğunu göreceğiz. Cama basmıyoruz.
Cama basmadan önünüzdekini takip edebilirsiniz.
Çocuklar cama basmayın, gelin böyle.
Cama basmadan şöyle sığacağız bir şekilde. Cama basmadan tamam mıyız? Ee, birçoğumuz meclis binasına gittiniz. Orada Mehmet Akif'i gördüğünüzü düşünüyorum.
Evet.
Mehmet Akif'in yazmış olduğu İstiklal Marşı'nın altıncı kıtasında bir dize vardır. Orada der ki, bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Biz de bu dizelerden ilhamla buraya seksen bir ilimizin her bir köşesinden topraklar getirdik.
Ve bu toprakları canıyla koruyan, kanıyla sulayan Aziz Mehmetçiğin hatırasını yaşatmak için kafalarınızı yukarı kaldırmanızı istiyorum. Asker künyelerinden oluşan bir Türkiye haritası burada sizi karşılamakta.
Aha. Evet. Çok güzel.
Cama basmayalım. Şimdi sayımız biraz kalabalık. Ee, şöyle yapacağız. Tam arkanızdaki oda cephede savaş odasıdır. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihli Büyük Taarruz Harekatı'nın anlatıldığı bir oda. Gördüğünüz gri renkteki sandıkların üzerine oturursanız hepimiz odaya sığabiliriz diye düşünüyorum. Ön sıradakiler.
Şey anlatacaklar, öyle bir şey anlatacaklar.
Gel
Gel canım sen.
Kocatepe yanık ve ihtiyar bir bayırdır. Ne ağaç, ne kuş sesi, ne toprak kokusu vardır. Gündüz güneşin, gece yıldızların altında kayalardır. Ve şimdi gece olduğu için ve dünya karanlıkta daha bizim, daha yakın, daha küçük kaldığı için ve bu vakitlerde topraktan ve yürekten evimize, aşkımıza ve kendimize dair sesler geldiği için kayalıklarda şayak kalpaklı nöbetçi okşayarak gülümseyen bıyığını seyrediyordu Kocatepe'den dünyanın en yıldızlı karanlığını. Düşman üç saatlik yerdedir ve Hıdırlık Tepesi olmasa Afyonkarahisar şehrinin ışıkları gözükecek. Kuzeydoğu'da güzelim dağları ve dağlarda tek tek ateşler yanıyor. Düşündü birdenbire kayalıklardaki adam, kaynakları ve yolları düşman elinde kalan bütün nehirleri.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında, birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu, paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkla akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı.
Burayı kaçırmayın.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kıymetli evlatları, hoş geldiniz. Ben altın saçlı, mavi gözlü Sarı Paşa'mın, Mustafa Kemal'imin annesi Zübeyde. bin sekiz yüz elli yedide Selanik yakınlarındaki Langaza'da doğdum. Ailem Sofuzadeler olarak bilinen Feyzullah Ağa ile Ayşe Hanım'ın tek kızıyım. Bu ev ise Mustafa Kemal'imin bin sekiz yüz seksen birde doğduğu Aya Dimitri Mahallesi, Apostolo Pavlu Caddesi, numara yetmiş beş. Selanik'teki evimiz. Hazırsanız şimdi size bu evin geçmişini ve bugününü anlatıyorum. Evimizin bodrum katını mahzen olarak kullanırdık. Birinci katında iki oda, bir sofa ve bir de kiler bulunmakta. Üst katta ise iki odamız, mutfak ve sofa yer almaktadır. Mustafa'm bu evin ikinci katındaki sol tarafa düşen bu ocaklı odada doğdu. Eşim Selanik Evkaf Katibi Ali Rıza Efendi bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Selanik Asakir Milliye Taburu'nda birinci mülazım yani teğmendi. Katiplik görevinden sonra bir süre gümrük memurluğu da yaptı. Daha sonra da ticaret yaşamına atıldı. Mustafa'm benim isteğime uyarak ilk öğrenimine bir süre Selanik Koca Kasım Paşa'daki Fatma Molla Kadın Mahalle Mektebi'nde başladı. Kısa bir süre sonra babasının isteği ile yine Selanik'te çağdaş eğitim yapan Şemsi Efendi Mektebi'ne geçti ve ilkokulu burada bitirdi.
Şemsi Efendi, Mustafa'mın yeteneklerini ve zekasını takdir ettiğinden, onun kendi okulunda bulunmasından son derece memnundu. Ve maalesef Mustafa'm bu okulda okurken babası vefat etti. Eşimin vefatından sonra bağlanan iki mecidiye, yani kırk kuruş maaşla yaşamımızı sürdürme imkanı bulamadık. Bu nedenle çocuklarımla birlikte Langaza yakınlarındaki Rapla çiftliğine gittik. Orada subaşılık yapan kardeşim Hüseyin Efendi'nin yanında kalmaya başladık. Çiftlik hayatı nedeniyle Mustafa'mın öğrenimi bir süre aksadı. Çok geçmeden Selanik'e dönerek halasının yanında öğrenimine yeniden devam etti. Mustafa'm Şemsi Efendi İlkokulu'nu bitirdikten sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne devam etti. Fakat Kaymak Hafız adlı Arapça öğretmeninin kendisine haksız yere sopa ile vurması üzerine bu okuldan ayrıldı ve bin sekiz yüz doksan üç yılında kendi isteği ve kararı ile Selanik Askeri Rüştiyesi'ni başarıyla kazanarak öğrenimine devam etti. Mustafa'm bu okulu çok sevmişti. Arkadaşlar arasında zekası ve üstün yetenekleriyle kısa zamanda kendini gösterdi ve aynı zamanda da öğretmenlerinin sevgisini kazandı. Bu okulda matematik öğretmenliği yapan Mustafa Efendi, genç öğrencisinin üstün yetenekleri ve zekası karşısında onu sınıftaki diğer arkadaşlarından ayırt etmek üzere adının sonuna Kemal ismini ilave etti. Artık oğlumun ismi Mustafa Kemal olmuştu. Mustafa Kemal'im Selanik Askeri Rüştiyesini bitirdikten sonra bin sekiz yüz doksan altı yılında Manastır Askeri İdadisi'ne, bin sekiz yüz doksan dokuz tarihinde de İstanbul Harp Okulu'na girdi. Ve böylece milli mücadelenin askeri temellerini de atmış oldu. Askeri öğrenciliği boyunca her yaz bu eve tatile gelir, kız kardeşi ve arkadaşlarıyla özlem giderirdi. Zaman içinde görevleri nedeniyle Selanik'ten sürekli ayrı kaldı. Mustafa Kemal'in ve sonrasında hayatı hep mücadelelerle dolu geçti. Bugün ise bu ev her Türk'ün kalbinde özel bir yere sahip. Cumhuriyet'in çocukları olarak bu değerimizi gelecek kuşaklara aktarmanız dileğiyle. Hatırlıyor musun Ali Rıza Efendi? Mustafa'mın bu odada doğduğu günü.
Hatırlamam mı Zübeyde Hanım bu evde koşup büyüdüğünü?
Babasız, yuvasız, gurbete gönderdik Mustafa Kemal'imi.
Mustafa'm, biz çok özledik seni.
Yani turun sonunda alt kattan çıkıyorsunuz.
Evet, şimdi alt kata iniyoruz. Buradan iş bitecek. Son.
Polis binasına girdiniz mi? Tam karşıdaki bina. Orayı e, bireysel de gezebiliyorsunuz. Yani rahatlıkla girebilirsiniz. Hiç beklemenize gerek yok. Bence hiç galoşu çıkarmayın, orada da giyeceksiniz zaten. Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Bu şekilde turumuz bitti.
Bugün resmi tatil olduğu için biraz bir yoğun, ekstra turlar olmak.
Evet, bu şekilde Atatürk Devrim Müzemizi, Büyükçekmece'deki Devrim Müzemizi gezmiş olduk. Ee, tavsiye ederim, çocuklarınızı mutlaka getirin. Biz ilk defa geldik, zaten yeni açılmış. Ee, videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde e, tüm herkesin görüp gelmesine yardımcı olabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.